Arkadaşlar <clears throat> hepinize merhabalar. Biliyorum çok uzun zamandan beri video atmıyorum. Ee, çünkü atmamamın birden fazla sebebi var. Öncelikle çok sıcak olması. Gerçekten havalar inanılmaz derecede sıcak, zaten saçımdan da anladığınız gibi sürekli e, bir, hani bir yerlerimi ıslatma, duş alma gibi bir durumum söz konusu. Ya bu havalarda bunaltıcı bir sıcak olduğu için e, insanlar da ister istemez biraz bunalıyor, bu yüzden de yapamıyor. Yani ben de dahil bunun içine. Şimdi onlardan da ziyade arkadaşlar benim işlerim e, baya baya hani e, bir yoğunlaştı. Bundan dolayı da fırsat bulamadım bir türlü. Ama merak etmeyin, artık bugün işlerin tamamen bir rayına oturtma süreciydi. E, çok şükür rayına oturtabildim. Hepimiz ekmek parası peşindeyiz. Mecburen böyle şeyleri e, öncelik olarak göstermek zorundayım. Tabii ki de bu benim artık bir mesleğim. İkinci mesleğim olarak görüyorum. Merak etmeyin, en kısa zamanda geliyorum. Yani en kısa zamandan kastım yarın ilk video ile karşınızdayım. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için ve beni izlediğiniz için, aynı zamanda her şeyden önemlisi beni beklediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum sizlere. Abonelerim yazıyor, abi video atmayacak mısın, abi uzun zamandan beri bekliyorum vesaire. Çok özledim sizleri, merak etmeyin. Sizlerle konuşmayı, sizlerle tartışmayı, sizlere yazmayı gerçekten özledim. En kısa zamanda geliyor arkadaşlar, siz hiç merak etmeyin. Var olan bütün oyunları oynayacağız anasını satayım <laughs> diyorum. Yani ne diyeyim. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ee, ben de yani sonuç olarak bu işin şeyiyim yani. Hani bu işi isteyerek yapıyorum, anlatabiliyor muyum? Böyle zoraki işte bir şey zorlayarak falan filan yapmıyorum. Ama en sonunda bugün itibariyle artık bir şeyleri rayına oturtturdum. Zamanı çok iyi, zamanı, samanı gibi bir şey oldu. <laughs> Zamanı çok iyi kullanmak zorundayım. Ee, çünkü çalışma vakti, oyun çekme vakti ve diğer arta kalan işlerimi tam bir düzene oturtturmak zorundayım. Hani işte işten eve geleyim de oturayım hadi bir şeyler yapayım derdinde değilim arkadaşlar. Tamamıyla çok iyi zamanlayarak, planlayarak hareket etmek zorundayım. Siz de bunu yapın. Ben YouTube için bunu söylemiyorum. YouTube yapmasaydım da zaten her zaman kendime ait bir planım vardı. Sizlerin de planınızın olmasını diliyorum. Çünkü e, zamanı çok iyi kullanmayı bu şekilde daha iyi öğreniyorsunuz. Ve gerçekten bu sizin işinize daha iyi yarıyor. Yani şuraya oturup da aman işte ben bugün ne yapsam derdinde olmuyorsunuz. E, bunları yaptığınız için de kafanız her zaman bir rutine e, yönelmiş oluyor. Planlı programlı hareket etmiş oluyorsunuz. Yarın arkadaşlarımla buluşacaksam bile ben bunu önceden planlarım. Yani siz de bunları yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü hayatınızı bu şekilde daha da kolaylaştırıyorsunuz. Arkadaşlar benim çenem düştü. Ben düştükçe böyle, yani çenem düştükçe böyle konuşurum. Hiç şey yapmam. Geldik yarınki videonun ee, başlamadan önceki söyleyeceğim son cümleye. <laughs> Her zamanki gibi beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Bye bye.